Bizim anlatmaktan, öğrencinin anlamaktan zorluk çektiği paralel park. En son dubayı, en son camda gör. Aracını tam kır sağa. Sonra neden ikinci dubayı gör. Geri gelerek. İkinci dubai şu en son duba. Biraz daha gel. Tamam. Topla. Şu şekilde ikinci dubayı gördün mü? Geri gel. İlk ayarladığın dubayı sağ aynanın tam ortasına al. Bu şekilde aynen. Sonra aracını tam kır sola geri git. Sağ aynadan kaldırıma, dikiz aynasından dubaya bak, geri git. Aracın beyaz çizgiye temas ettiğinde aracın durdur. Hafif de bu şekilde geçsin. Sonra araban hala paralel olmadığı için tam sağa kır, ileri al. Aracın düz olduğunda durdur. Sonra çıkmak için de istediğin hamle hakkın var. İleri geri istediğin kadar geri sağ. Devam et. Freni bırak. Freni bırak. Bak freni bırak canım. Araba titriyor, freni bırak.
İstop etti. Hocam ben yapayım. Ben yap.
Bekle canım. Bekle. Bekle bir abini yapsın. Çalıştır. Mehmet çalıştır. Debriyajına bastın.
Çalıştırıyorum hocam.
Şimdi debriyajını bırak. Yavaş yavaş bırak. Bak araban titriyor. Bak titriyor değil şu an.
Evet hocam.
Şimdi freni bırak. Freni bırak. Yavaşça gazın üstüne getir ayağını.
Bak yine yapamadı hocam, ben yapayım.
Hocam yok hocam.
Kardeşin mi? Sen kimsin?
Araba boştu, bindik.
Araba boştu, bindik nedir lan? İn aşağı. İn aşağı. Çalıştır Mehmet.
Hocam çalıştırayım mı hocam bir daha?
Çalıştır Mehmet.
Hocam dün müzik vardı. Bugün açayım mı hocam müziği?
Aç müziği. Aç müziği, aç aç. Aç müziği. Yap bakayım şimdi.
Can heveskin ve Kurdistan azadkin. Roş baş. Roş baş.
Çok soru geliyor. İki araç arasında nasıl park edebilirim? Ehliyet almak kolay gerçekten de. İki araç arasında park etmen için tamamen göz kararı yapıyorsunuz. Yani sadece öndeki araçla kendi aracınızı hizalayın. Bu ne lan? Bir tane araba gelir gereksiz arkaya kornaya basar. Aşağı in sen git. Sen dur kardeş. Levyeni al. Ulan. Ulan siz adam olmazsınız lan. Kaçma lan. Kaçma lan, gel buraya. Hep böyle olur. Türkiye burası arkadaşlar. Neyse. Arabana geç. Arkada arabanın sığacak kadar mesafe var zaten. Arabanın tam kırsağı tamamen göz kararı yapıyorsun bunu. Yani e, bir yere çarpmadan ileri geri arabanı sağa kır. Arabanın arkası park yerine girdi mi biraz daha al geri durup durup yapabilirsin. Sonra sağ yap. Gene hala oturmadıysa hala geriye gelebilirsin. Sonra gene ileri git. Parkın bittikten sonra git işini hallet. Sonra çıkışını sen hallet artık. Orada sen yap.
Hocam hazır mısınız?
Hazırım hocam.
Şimdi aracını al bire. Buradan U dönüşü alacağız. Aracı tam kır sola. Tam sola kırın aracınızı. Aynalardan arkayı kontrol edin. Kırdım direksiyonu sola. Hocam.
Hocam ben bir emin olamadım. Bir bakayım. Ay hocam çok pardon. Hocam bunlar kolay işler. Ben bir tekere bakayım. Geleceğim.
Hocam bu nereye gidiyor?
Tekerlere bakacakmış. Nazife dubaya çarpıyorsun Nazife. Dubaya çarpıyorsun Nazife. Üçüncü defa direksiyona gireceksin. Hala önündeki dubayı göremiyorsun.
Ya hocam ben bu ehliyeti almasam ne olur?
Hiçbir şey de olmaz, ne olur.
Ben niye kendimi yoruyorum o zaman?
Çok mantıklı. Şimdi tam bas debriyaja. Debriyaj. Sen frene bastın.
Evet.
Aferin, ben debriyaj dedim.
Ha.
Ya.
Hayır, durdurmak için dedin ya, direkt durdurmaya odaklandım ben.
Çalıştır gene. Aynen. Durdurmak için önce debriyaj, sonra fren.
Hı hı. Tamam.
Şimdi çalıştır, bas debriyaja. Daha geniş bak mesela. Yola bakarsan yol üzerine gelir.
Şu an boyum kısa olduğu için ben o kadar da geniş bakamıyorum.
Ya onu biliyorum, ben yüzüne vurmak istemedim, sen biliyorsun.
Ya yüzüme vurabilirsin, bu konuda açığım.
<laughs>
<laughs>
Şaka yapıyorum, senden daha kısaları var.
Ya ay!
O kadar verme. Heh.
Korkma korkma sen.
Senin?
Ben çok panik bir insanım, bakma öyle.
Hayır bak.
Çok kibar bir insanım.
Ha, tamam.
Çok naif.
O zaman öğrencilere kibarlık konusunda örnek verdiğimde seni göstereceğim.
Evet.
Geliyorum.
Ne yapıyor? Beni böyle mi bıraktı?
<laughs>
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, gitmez.
Beni böyle bırakmam. Al geriye.
Nasıl geriye? Neyi geriye alayım?
Debriyajdan biraz kaldır.
Hı hı.
Kaldır kaldır, araban titreyecek bak, kaldır, yeter yeter yeter. Durduk. Kaçla geliyorduk biz yukarıdan?
Ee, iki ile geliyoruz.
Tamam, durduysa kaça alacağız?
Biri alacağız.
Çok güzel. Bakmadan ya. Önüne bak. Şu an boşta. Evet, çok iyi. Devam et. Böyle çok sert tutma direksiyonunu.
Tamam.
Ne yumuşak ne de sert tut. Kibar tut. Al iki aracını. Bakmadan ama izini al. Tam bas debriyaja. Tam bas debriyaja.
Doğru abi, doğru.
Sen debriyaja basmadan vites değiştiremezsin.
Evet evet. Aynen.
Dur dur çarpıyorsun. Dur dur çarpıyorsun. Dur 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 dur. Niye durmadın?
Ben e, bilerek durmadım zaten.
Kardeş kusura bakma. Bas çabuk bas. Adam geliyor. Adam geliyor. Bas bas. Debriyajdan kaldır. Debriyajdan kaldır. Sağ yap. Sağ yap. Sağ yap. Sağ yap. Daha çok sağ yap. Sağ yap. Heh. Sol yap biraz. Çarpma. Çarpıyorsun.
Çarpmamak.
Adayların en çok zorlandığı paralel park. Hızlı bir şekilde anlatıyorum. En son dubayı kelebek camın içine al. Aracını durdur. Vitesini al geriye. Direksiyonunu parka doğru yani sağa. Tam kır. Sağa kırıp sola bakıyoruz. Sol aynadan bir değil ikinci dubanın boynunu Tam şu şekilde ne eksik ne fazla gördüğünde aracını durdur. Direksiyonunu topla, bir buçuk tur atarak geri gel. En son kelebek camında ayarladığın dubayı şimdi en baştaki küçük kelebek camında ayarlıyoruz. Hemen sağındaki kelebek camında. Sonra aracının direksiyonunun parkın ters tarafına yani sola kır, geri gel. Sola kırdıktan sonra sağ aynandan beyaz çizgi ve kaldırımı rahat bir şekilde görebilirsin. Aracının düz olduğunu şu şekilde kaldırımlar rahat bir şekilde görebilirsin. Sonra direksiyonunu sağa doğru bir buçuk tur atarak parkını bitirebilirsin. Bittikten sonra ileri almana gerek yok. Direkt sol sinyalini verip aracını sola tam kırıp çıkabilirsin. Farz edelim ters yöne girdin, tamam.
Aynen hocam.
Arkanda da arabalar uzak mesafe var. Önde de araba yok. Yapman gereken en hızlı hamle debriyaja bas, el freni kaldır, tam kır sola.
Ben yapamam ki.
Gene aynı yöndesin. Basit bu ya, çocuk oyuncağı.
Ya hocam ehliyet meliyet lazım değil, ben gidiyorum ya.
Dur lan dur dur.
Ya hocam.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all.
Bak sağa gidiyor, sağ sinyalini ver. Ama sen sağa gidiyorsun, sağ sinyali vermen lazım.
Ama hocam siz de benden çok şey istiyorsunuz. Aynaya ben bakıyorum, arkaya ben bakıyorum, vitesi ben değiştiriyorum. Frene ben basıyorum. Birazcık yardım edin siz de.
Ama bunları trafikte sen tek başına yapıyorsun. Arabayı sen kullanıyorsun. Yarın öbür gün tek olacaksın.
Ama ama hocam hepsine yetişemem ki, ben evde anneme bulaşık bile yıkamıyorum, çamaşır bile yıkamıyorum. Siz kalkmışsınız buradan benden ne istiyorsunuz? Lazım değil bana. Şunu açar mısınız? Ben araba falan bana lazım değil.
Tamam. Hocam sıra benim mi? Tamam hocam, ben hemen ceketimi çıkarayım hocam. Hocam biraz heyecanlıyım bugün. Hocam kusura bakmayın. Hocam dün iyi değildim. Bugün hiç istop etmeyeceğim hocam, tamam. Emniyet kemeri gelmiyordu. Hemen.
Hocam çalışıyor mu araba? Ha hocam çalışıyor. Tamam hocam. Hocam siz nasılsınız? Selamun aleyküm hocam.
Bibêjin dîn bûye, bipirsin çima nay, nexweşim bêhalim, ka bêjin çima nay, westiyam hêviyê me jê bêjin.
Kaldır yavaş yavaş.
Of ya, neden burada böyle oluyor?
Tamam gene çalıştır. Acele etme. Burada çok acele ediyorsun. Çalıştır. Tam bas debriyaja.
Hayır hayır.
Tam bas debriyaja. Çalıştır şimdi. Devam et.
Ay gaza mı basmadım?
<laughs> Hayır. Hocam acele etme.
<laughs> Ben niye unuttum şu an yapmam gerek? Bir dakika.
Çalıştır şimdi. Tam bas debriyaja.
Tamam.
Çalıştır.
Bir de mi şu anda? Bir.
Evet bir de.
Tamam.
Hah, bak. Debriyajdan yere kadar kaldır. Araban hareketlenecek. Kaldır. Bak frene basma. Frene basma. Biraz sonra. Aynen bu şekilde. Acele etme burada. Bak dur dur. Tam bas debriyaja. Frene yavaş yavaş. Dur dur.
Tamam.
Acele ediyorsun. Işıkları gördüğünde heyecanlanıyorsun.
Hı hı.
Yeşilde geçiyoruz, kırmızıda bekliyoruz. Çok basit değil mi? Sanki ben sana diyorum dur. Kırmızısa ben sana dur diyeceğim. Yeşilse geç diyeceğim. Aynı şey. Değişen hiçbir şey yok. Şu an gidiyor muyuz? Düz gitsene.
Hocam vallahi düz gitmiyor.
Öyle olmuyor. Bari müzik açalım. Tamam, yorulmayalım biz. Devam et.
Hazır mıyız? Daha canlı. Son, iki, üç.